Of, benim kafam felaket. O zaman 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 Deadpool'a yol verin. Bana yol verin. <laughs> Vallahi mağaza çöp ya. Bir alana kadar Fortnite oynayacağız arkadaşlar. Bu fikri de kimseden çalmadım. Geçen gece yatakta başka bir yerde uzanamam. Aman aman aman. Geçen gece uzanırken bu fikir geldi aklıma. Nereye atlayacağımı dahi bilmiyorum ya. Bu nasıl oyun? Böyle oyun olmaz olsun ya. Altta bir tane eleman var. Aa! Aa! Bunu alabilirim. Bunun yerinde bunu alabilirim. Bunu da bırakabilirim. Sonra bunu da böyle alırım. Bunu böyle şey yaparım. Bunu böyle alsam. Ha, ne? Kaçma lan. Bu da bot ya, iyi iyi. Nasıl? <laughs> Ya nereden sıkıyorum be? Bununla adam öldürme challenge. Oh! Oh! Bak şimdi chat, çatışma sesini duydun. Çatışmanın ortasındayız şu an. Cybertruck. Oha arkadaşlar. Vallahi çok kötüymüş ya. Lan ben ne yapıyorum ya? Bu maç fenayız he. Başa da böyle fenayız derken chat sizle mi oynuyorum ben ama? Sen bot musun kardeş? Ne atıyorsun lan? Aa, bu build de yapamıyoruz ya. Göster kendini, göster. Yer mi abisinin gülü? Aa, yeter yeter yeter. Adam ayır curadan mı almış? Seni öldüreceğim bu arada. Arkadaşlar üstüme gelmesenize, benim mental sorunlarım var. Mental sorunlarım var. Mental sorunlarım var.
Escort bir kadınla ilişkiye girdim zaten. Ela'yla ilişkiye girdim ben. Ela'yla s*** yaptım zaten.
Şuraya bak, şuraya gitmezsem oyun bende. Boş boş map'te dolaşacağız şimdi. Deli mi şey yaptı, biz de boş boş dolaşıyoruz. Bizi derken sizi de elletmişler galiba, elletmişler bir de, kim elletti lan? Yapmayın.
Dedin değil mi oğlum?
Bu ne lan? Lan yenilenebilir enerji s**meyin bana. Adam var. Adam mı acaba? Orası ayrı bir konu da. 36 7. Aman 5 çıkar, çok komik oluyor. Boşu! Şuzdum vandına. Hani adamdın yani. O kadar adamdın ya, öldürseydin hani beni. How to spin on that thing. Buna gülenler varsa benim kanalımdan s**sin gitsin. İlk defa bu kadar ciddi konuşuyorum. Ya çocuğun biri gelmiş yazmış abi diyor. Sevgilim beni aldattı, ne yapabilirim? Ne yapacaksın oğlum? Bacağına kapanacaksın diyeceğim, beni neden aldattın? Aa, trene ne olmuş ya? Trene tren yapmıştı. <laughs> Evet yarıldım. Sorununuz mu var? Allah kahretsin, beni çekiyor çekiyor. Yemin ederim çekiyor beni buraya. Bu sefer o numaralara kalmam dostum, ben gidiyorum ya. Bir tane kanun kaçağı ilerliyor ya. Kesin takımlar ya bunlar. Takımlar dedim, çatışmaya başladılar. Anladılar olayı, çaktım. Akbabalık yapacağım, akbabalık. Akbaba Kürşat ne alakaysa. O 36 ne ya? Utanmaz ya. Utanmaz o çocuğu ya. Utanmazsın ya. Annem baban senden nefret ediyor oğlum. Annem baban senden nefret ediyor. Ya bu silah benden iyi kullanan yok, Allah kahretsin ki ya. Kanun kaçağı gudubet nerede? Ya bana kim vuruyorsa onun kafasını s**eyim. Bu maç son maç. Zıplayamıyorum. Niye zıplayamıyorum? İzin vermiyorlar mı artık? Zıplama izni yok mu benim? Bak zıplıyorum, ne güzel. Özgürlük be. Özgürlük var ya, bir insan kaybettikten sonra anlıyor her şeyin değerini ya. Bu neymiş la, buraya atlayacağım. Burası çok havalı gözüküyor. Ben seni çok havalı bir yere götüreceğim. Götüreceğim falan, hani götüreceğim falan da değil. Köylü ağzını bırakmışım çok şükür. Bu su şifalı su mu? Şifalı suymuş. Harbiden şifalı suymuş. Yine çekti. Yine çekti kendine kodumun mekanı. Oha! 5 tane clutch. Hassiktir ya. Ben bir daha bu oyunu oynamam. S**erim böyle oyunu amına koyayım.
Siz benim neler çektiğimi.